Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben birden başlayacağım. Sektirme yarışı yapacağız. E, niye bir- birden başlıyorsun dersen, çünkü ayağımda terlik var e, ve zor sektiriyorum. Hadi başlayalım.
Keşke gidip eve ayakkabımı verirsin.
Evet arkadaşlar.
İlk Eymen başlıyor.
Kaç?
Altı.
Altı.
Beş mi altı mı?
Beş, beş.
Biraz uzaktan yapın ama.
Beş. Beş. Ahmet Ali'de sıra arkadaşlar. Beş bir şu an durum. Evet arkadaşlar. Ahmet Ali yaptı. Üç, dört. Dört arkadaşlar. Var Ahmet Ali. Ahmet Ali beş. Ahmet Ali beş. Ben de beşim arkadaşlar. Hadi o zaman ben de yapayım.
Anne, an, anne bana niye terlik getirdin?
Soysaydın ayakkabımı getirmedim.
Hadi bakalım. Hadi. Başlayalım.
Çıplak ayakla yapsam. Yani kötü bir şey olur mu?
dört, beş, altı, altı.
On bir.
altı yaptım.
On bir evet.
on bire on bir arkadaşlar, on birim, on bire beş yeniyorum. bir, iki, üç, dört, beş olsun. beş olsun. beş. Ahmet Ali de Ahmet Ali de on.
On. Ona on bir.
Kaçta bitiyor?
otuz beş.
Ee, e, tamam.
Yo hayır, başla başla hadi. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı,
Altı. Yani toplam ne? On altıya kaç?
on üç, on üç, on üç. Hadi arkadaşlar.
On altıya on üç.
Şimdi sıra bende. beş yaptım arkadaşlar.
Büyüyünce Maradona olacağım.
Koca göbekle kesin.
Evet arkadaşlar, Ahmet Ali de şimdi.
Kocanı sevdi.
Hadi bir, üç, dört, beş. beş arkadaşlar. beş yaptı Ahmet Ali.
Kameraman sayesinde beşi.
yirmi bir. Ben, benim sayemde ben de iki sektirdim.
Evet, sen de söyle.
Hadi arkadaşlar. Şimdi Ahmet Ali yirmi bir. Ben ise on dokuzum. Hadi arkadaşlar. Devam edelim.
Dedeyi korkutma dedeyi.
dört.
On.
Buralara da dört.
Beş.
dört.
Beş. Bana da değdi.
Tamam beş. beş. beş arkadaşlar, ben beşim. Ahmet'e ben, ben yirmi birim.
yirmi dört.
Evet ben yirmi dördüm, Ahmet'e yirmi bir. Hadi. üç, dört, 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 dört. Ahmet'e yirmi beş
Allah o top kafama gelmesin de.
Yok.
Özür dileriz.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı.
Altı, altı, altı. Burama geldi son anda.
Evet, altı yaptım arkadaşlar. Ben otuz oldum. elli de bitiyor, elli de bitiyor. Tamam, otuz beş şaka. dört. Hadi arkadaşlar şimdi ben de başlıyorum.
Kaç kaç?
Ben otuzum. Sen ise kaç kilosun?
yirmi dört.
O yirmi dokuz. yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
On.
kırk. kırk beş de kırk beş, kırk beş. Neyse, hepinize e, görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Beş tane daha kalmadı mı?